Selamun aleyküm. Merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu patlıcanları böyle asker gibi bir manga gibi dizdim sıraya. Ev ahalisi bugün menüde alinazik kebabı yemek istediler. Yapabilir misin dediler. Ben de yaparım dedim. Ne var? Hemen patlıcanlarımı güzelce yıkadım. Hazırladım. Şimdi güzel bir alinazik kebabı yapacağız hep beraber. Siz de takip edin bakalım. Bir yanlışımız, kusurumuz, eksiğimiz oluyor mu bunu yaparken? Altta yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle bir tepsi ayarladım ben. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Ama burada yapacağımız bir işlem daha var. Bakın patlıcanları şöyle deleceğiz. Ki ısı da içlerine nüfuz etsin. Şöyle hepsini delip elden geçireceğiz. Şimdi fırınımı da yaktım maksimumda ısınsın. Bunları fırına vereceğim. Bunlar közlenecek. Ondan sonra kullanacağız bunları. Bakın böyle iyice her yerini delin. Bıçakla olmaz, çatalla da olur aslında. Eğer elin ayarı yoksa elimi keserim diyorsan çatalla del. Ama gerçi o zaman da çatalla elini delersin sen. Çünkü ben sakarım, ben de birkaç sefer böyle kesmişliğim vardır yani. Elim ayağımı. Böyle böyle delmeye devam edin. Evet değerli arkadaşlar, patlıcanlarımı güzelce deldim. Şimdi bunları fırına gönderiyorum. Arkadaşlar şimdi dondurucuda dana etim vardı. Dana böyle kuşbaşı. Şimdi bunlar böyle biraz büyük. Ben bunları şöyle biraz ortadan ikiye bölüp bölüp küçülteceğim. Ben dana etiyle yapacağım bu alinazik kebabını. Bazısı kuzu etinden yapıyor yumuşak olsun diye. Ama benim yaptığım et dana eti, onların kuzu etinden daha yumuşak olur. Her şey teknik işi. Bir de ben kuzu eti sevmiyorum. Ya niye sevmiyorum? Ya bir şeyin yavrusu yenmez. Bırak hayvan büyüsün, gelişsin. Ondan sonra ye kardeşim, kuzu eti nedir yani? Bakın şöyle kuşbaşı kuşbaşı ayarlayacağım ben bunları. Ondan sonra bu etimizi de güzelce kavurma işlemine geçeceğiz. Evet, ben bunları doğramasını yapayım. Ocakta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sıra geldi etimize. Ocağımın altını yaktım.
Yağımı güzelce tavaya döküyorum. Şöyle. Heh. Şimdi değerli arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken husus. Bu yağ iyice kızacak. Hızlı ateşte, yüksek ateşte. Ondan sonra etleri atacağız içine. Bir tur attıracağız. Sonra kısık ateşe alacağız. Ağzını kapatacağız. Ne tuz ne karabiber. Hiçbir baharatını vermeyeceğiz. Atmayacağız. Onları en son. Ve kısık ateşte et sulanacak. Kendi suyunu çekecek içine. Yumuşacık pamuk gibi bir et elde edeceğiz. Bak bunu unutmayın. Bunu unutmayın, bana teşekkür edersiniz. Şimdi yağımız kızınca etimizi içine atacağız. Arkadaşlar yağımız kızdı güzelce. Etlerimizi şimdi bakın bu aşamada içine güzelce gönderiyoruz tavanın. Heh.
Vereyim. Vereyim.
Şöyle. Etimizi kavuruyoruz. İlk başta da demiştim ben 1 kilo kadar dana kuşbaşı kullandım bunda. Siz ister kuzu kullanın, ister kıymayla yapan da var bunu. Ama en güzeli kuşbaşıyla olur, bu danayla olur bir de. Dana etiyle. Yani benim görüşüm böyle. Diğer arkadaşlar nasıl yapar, damak tadı nasıldır ben orasını bilmem. Evet. Şimdi etimiz böyle güzelce kavrulmaya devam etsin. Bir 5 dakika hızlı ateşte kavuracağım dediğim gibi. Ondan sonra ateşin altını kısacağım. Kendisi yavaş yavaş demlene demlene pişecek. Bakın arkadaşlar, etimin altını kıstım.
Yemeği atarsan abi.
O harlı ateşin altını kıstım. Şimdi bu şekilde bir aşağı yukarı var ya, ben bir saat böyle kendi yağında suyunda bu pişecek kısık ateşte. Ondan sonra var ya şu etler var ya pamuk olacak, pamuk. Hadi bakalım. Benim yüzümü kara çıkarmasın inşallah. Bakın gördüğünüz gibi nasıl etlerimiz su kesti. Şimdi bak bu etler yavaş yavaş kısık ateşte bu suyunu çekecek. Sonra kızartma kavurma moduna geçeceğiz. Yani kavurma moduna geçeceğiz derken su kalmayınca kavrulacak yani doğal olarak. Şöyle kapatalım. Pişmeye devam etsin. Bu arada Aysima da buralarda fırının önünde kamp kuruyor. Aysima gel kızım gel. Gel babam. Gel bakalım bir gel. Evet. Bakın patlıcanlarımız da közleniyor güzel güzel. Ben içlerine birer tane de biber attım. Aysima. Ne yapayım babam? Dolap kapağı kızım o. İçeri Aysima dolap karıştırıyor.
No, no, no.
Evet, no, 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 no.
No, no, no.
No, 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 no.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlıcanlarımız güzelce közlendi. Şimdi birazdan bunları çıkarıp güzelce bir soyacağım bunları. Doğrayacağım. Alinazik kebabının alt kısmını ayarlayacağız. Yatağını ayarlayacağız bunlarla. Evet arkadaşlar bakın bu patlıcanları güzelce közlendi. Şimdi bak bunları çıkarmanın kolay yolu var elin ayağını yakmadan. Önce şöyle bıçakla bak. Şu teknikle çıkarırsan elin ayağın yanmaz. Böyle bir yarıyoruz patlıcanı güzelce. Ondan sonra şöyle aç bunun içini. Burada şu babadan dededen kalma kaşık devreye giriyor. Bunu al şöyle kaşıkla sıyır bak. Aha, hepsini çıkardık. Gördün mü? Böyle patlıcanları al kenarıya. Bunlar burada soğusun. Aha bu kabuk. Kabuğu götür. Yallah çöpe. Hop attık. Bu şekilde bütün patlıcanlarımızı güzelce iç kısımlarını çıkaracağız. Alinazik kebabımızı lezzetli bir şekilde ev hanesine, ev halkına sunacağız. Bak böyle. Birkaç kabuk kaldı ama üzerinde bunları alacağız tabi. Şöyle sıyırdım bak gitti. Ne varsa içine. Hiç haram etmiyoruz bak. Al. Aha da böyle. Heh. Bu da ben aşçıyım diyenlere benim tekniğim. Heh. Ondan sonra bunları şak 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 şöyle güzelce doğra. Bak böyle bıçakla. Elin değmeden. Heh. Bak şöyle şöyle. Gördün mü? Yalnız bunu biraz soğumasını bekleyeceğiz. Bak iyice kestim. Ondan sonra kaşıkla aldım. Şöyle bir kabım var. Hop içine. Daha bir sürü patlıcanım var. Onları da ben ayarlayayım. Video fazla uzamasın, sizi sıkmasın. Sonra sonuna kadar izlemiyorsunuz. Hem size eziyet hem bana eziyet. Aha. Böyle koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıcanlarımı güzelce ayarladım. Doğradım. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim. Daha hala sıcak. Ondan sonra bu yoğurt ve sarımsak tuzla buluşacak. O yapım aşamasında sizlere göstereceğim. Bu arada etim de ocakta hala pişiyor. Yaklaşık bir saati geçti. O da şimdi pamuk gibi oluyordur inşallah. Hayırlısıyla. Şimdi biz bunu soğumaya alalım. Şimdi patlıcanlarım soğurken ben bu arada süzme yoğurt çıkardım. Kafama göre çıkardım. Yani ölçüsü ölçüsü yok. Sen de kafana göre çıkar. Bunu var ya biraz inceltmem lazım. Şöyle bir yarım çay bardağı suyunu biraz azıcık döktüm önce. Bunu güzelce şöyle bir karıştırayım.
Aha, şöyle. Heh. Şöyle güzelce karıştırdım. Bakın şöyle hafif kıvama geldi bu biraz. Heh. Bu kıvam bize iyi. Şimdi buna daha önceden sarımsak ayarladım ben. Yaklaşık 2 diş kadar. Siz ama kendi zevkinize göre artırabilirsiniz. Siz benim ölçülere bakmayın. Sen kendi damak tadına göre koy. Şimdi bunları da güzelce sarımsakları da attım yoğurtumun içine. Onunla da güzelce şöyle bir iyice karıştıralım. Tuz olayında da değerli arkadaşlar bakın benim koyduğum tuz miktarı kadar koymanıza illaki gerek yok. Sen damak tadına göre çok tuzlu yiyorsan çok koy, az yiyorsan az koy, hiç yemiyorsan hiç koyma. O seni bağlar. Sonra bana demeyin yani sen yok efendim tuzunu az koydun da şöyle böyle. Kendi zevkine göre koy. Ben hatta bak biraz daha şöyle su koyacağım. Biraz daha incelteceğim bu yoğurtu. Heh. Şöyle kaşık attım mı güzelce gelsin yani. Şimdi ben buna kendi zevkime göre tuzunu atacağım. Evet bakın ben şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum ben buna. Ha sen daha az atabilirsin veya daha çok atarsın. Dediğim gibi senin zevkine kalmış bir şey. Şunu güzelce karıştıralım iyice böyle. İyice tuzu, sarımsağı her yerine nüfus etsin. Ondan sonra bunu soğuyan patlıcanlarımızla buluşturup bir de onunla karıştıracağız iyice. Bu olmazsa olmazımız. Aha şöyle. Bak. Yoğurt görüyor musunuz? Bakın ne hale geldi. Heh. Şimdi patlıcanla karıştırdığımda bu biraz daha sulanacak. Biraz daha yumuşayacak yoğurt. Daha lezzetli bir hal alacak. Heh. Şimdi patlıcanlarımızın soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız soğudu. Az önce hazırlamış olduğum yoğurdumu sarımsaklı, tuzlu süzme yoğurdumu güzelce sarımsaklı yoğurdumu ve tuzlu tabi bu arada dilim sürçtü. Artık idare edin, affedin. Güzelce patlıcanlarla buluşturuyoruz bunları. Şöyle içindekilerini iyice alayım böyle de biremi kalmasın içinde. Heh. Şöyle aldık içine. Ondan sonra güzelce bunları böyle patlıcanlarla karıştırıyoruz. Şimdi tuzunu atmıştık zaten. Yoğurt da içinde. Sarımsağı da var. Patlıcanları da doğradık, közledik güzelce. İşte Ali Nazik kebabımızın alt kısmı bu şekilde. Heh. Şöyle güzelce çırp.
Tabi sağa solu batırmadan. Şimdi erkeksin, yemek yapıyorsun, hanımdan laf yememen lazım. Laf yersen bir anlamı yok. Yani ne kadar lezzetli de yapsan ille bir şey bulur, mutfağa batırmıştı der. Bu arada temiz çalışmayı da öğrendim ha mutfakta. Yani daha mutfağa batırmıyorum. Hatta yoğurtlarım bak kalmış daha burada. Bunları da alayım. Etim daha hala 1,5 saattir kısık ateşte pişiyor arkadaşlar. Daha ne tuz kattım ne karabiberini, hiçbir şeyini katmadım. En son katacağım onları. Tuzu katmamamdaki neden? Et sertleşmesin diye. Amacımız ne burada? Lokum gibi et yapmak. Ve lezzetli tabi bu arada. Evet değerli arkadaşlar, buyurun. Alinazik kebabımızın alt kısmı hazır. Şimdi ben bunu dolaba kaldıracağım. Dolapta beklesin. Evet arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımızı o alinazik kebabının sosunu dolaba attık. Şimdi geldik etlerimizin başına. Bakın az önce su doluydu bunun içi. Bakın sularını çekmeye başlamış. O hani ben pişmem, sert olurum diyen et var ya. Bakın inanın şu anda pamuk gibi. Görüyor musun? Bak. Bak nasıl dağılıyor. Şimdi daha da bu pişecek. Bakın içinde su var. Bunları da çekecek. En son bunları çektiği zaman tuzunu, karabiberini artık zevkimize göre ekleyeceğiz bunlara. Şimdi bu pişmeye devam etsin. Evet değerli arkadaşlar. Bakın etimiz yaklaşık 2 saattir böyle kısık ateşte pişiyor. Sabredeceksiniz buna. Yemek bir aşktır. Emek ister. Bu yemeği kime yapıyorsun? Sevdiklerine yapıyorsun. Güzel bir iş çıksın diye sabredeceksin. Sevdiklerine güzel yemekler yedireceksin bu şekilde. Heh. Bu da size özlü bir söz olsun. Şöyle karıştır. Bak. Suyunu çekmiş zaten. Az bir şey daha kalmış. Şimdi birazdan tam çektiği zaman baharatlarını katacağız. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını iyice açtım. Etimi kavuruyorum. Öncelikle bakın. Şöyle bir yarım tatlı kaşığı tuz. Şöyle güzelce serptim ama serpebilirsem tabii bak. Hop şimdi gitti işte. Heh. Onunla güzelce bir karıştıralım. Ama tuzuna bakacağız yine. Az olduysa biraz daha katarız. Siz kendi dediğim gibi zevkinize göre tuz atarsınız. Evet. Şöyle. Sırada karabiberimiz var. Çok değil. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber. Şimdi az önce tuzuna baktım. Biraz tuzsuz olmuş. Şöyle az biraz daha tuz ilave ettim ben. İyice karıştırıyoruz bakın bu aşamada. Harlı ateşte. Etlerimiz var ya, yemin ediyorum pamuk oldu ya. Yok böyle bir lezzet yani. Dileyen buna kekik de katabilir. Ben katmayacağım. Orijinali gibi yapacağım.
Evet, etimiz şöyle kavrulmaya devam etsin. Biraz daha. Evet değerli arkadaşlar, şimdi geldik yemeğin en güzel kısmına, sunum kısmına. Ben bu sunumdan pek anlamam ama yapacağız bir şeyler. Şimdi öncelikle şöyle bende yuvarlak tabaklar var. Yuvarlak tabaklarda kullanacağım. Şöyle güzelce altlığımızı hazırlayalım. Bakın. Buna özen gösterin. Hem göze hem mideye hitap edeceğiz biz. Heh. Şöyle bakın, oval bir şekilde güzelce ayarladım. Heh. Bakın olay budur. Bu şekilde ayarladım. Ben fırında biber de közlemiştim. Şöyle biberimi de bakın şöyle yanına getirdim, koydum. Güzelce. Evet, bu da küçük tabak minik bebeğimize, Aysima'ya. Bakalım Aysima sevecek mi bunu? İlk defa yiyecek hayatında Alinazik kebabını. Şöyle biraz yere döktüm ama tezgahın üstüne o kadar olur. Şöyle güzelce bak. Heh. Kızıma da özeneyim. Bir adet biber de şöyle Aysima'ya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu güzelliği bir başka bir güzelle buluşturmaya geldi sıra. O güzelce kavurduğumuz etleri bakın. Şöyle alıyorum yağıyla hafif. Bak görüyor musun? İşte budur ya. Bunları var ya böyle lokantalarda yiyemezsiniz diyeceğim ama harbiden böylesini yiyemezsiniz. Bak gördün mü bak. Şöyle etini bol koy. Heh. Elini cimri alıştırma. Bak şöyle. İşte Alinazik kebabı budur. Daha buna bir işlemlerimiz daha var. Onları da yapacağız Allah'ın izniyle. Evet değerli arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi son hali bu. Şimdi ben buna güzelce bir tereyağı hazırlayacağım. Üzerine gezdireceğim kırmızı toz biberle. 10 numara 5 yıldız olacak inşallah. Evet arkadaşlar, çok abartmadan şöyle bir kaşık, zaten etim biraz yağlıydı. Bir kaşık şöyle tereyağı koydum. Renk versin diyor da. Ondan sonra onun üzerine şöyle bir yarım tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. Bunu da üzerine gezdirdik mi artık o Alinazik kebabının yeme yanında yat. Harbiden yat yani. Şöyle yağı da yakmadan hafif ateşte. Ha bunu siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Yani bu mecburi değil.
Şimdi ben bizimkileri bir yemeğe oturtturayım. Bu eriyinceye kadar. Sıcak sıcak üzerine dökebilelim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Bakın kıpkırmızı oldu. Gördünüz mü değerli arkadaşlar? Evet. Heh, budur işte. Bu da budur. Şimdi şova gelelim. Evet değerli arkadaşlar geldik. Bak. Önce hanımınkinden başladım şöyle. Yeter. Şöyle bu da benimki. Bak üzerine gezdirdim.
Aysma'yı dökmeyin.
Eylül'e.
O yıl ver.
Oh. Hanım biraz daha sepeyim güzel olur.
Olur, olur, olur.
Bak sen seversin tereyağlı ha. Evet değerli arkadaşlar.
Eline sağlık.
Alinazik kebabımız şimdi teste hazır.
Hadi bakalım Eylül.
Şimdi ilk test Eylül'den.
Benim.
Hadi bismillah.
Tamam acıktım.
Kızım aha o kenardan kenardan alacaksın ha. Bismillah de hadi. Güzel mi? Bismillahirrahmanirrahim. Affınıza sığınarak ben de şöyle bir test edeyim.
Çok güzel.
Harbiden yediğim en güzel Ali Naziklerden. Hanım benim pek beğenmez kolay kolay bir şey ama. Evet hanım buyur. Senin yorumlarını bekliyorum.
Harbi çok güzel.
Et nasıl?
Eline koluna sağlık.
Lokum değil mi?
Lokum gibi olmuş.
Evet.
Hiç sevmem ağzımda büyüyen eti. Süper olmuş.
Evet değerli takipçilerimizin etin en güzel hali bu. Yapacak arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bu tarifi muhakkak deneyin. Bana dua edersiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup like atmayı da lütfen unutmayınız. Şimdiden yapacak arkadaşlar afiyet olsun. Ben bunu artık gömeyim. Hadi görüşmek üzere bir dahaki videoda.
Al bakalım.
Aysima da yiyor bak onun da tabağı. Onu da göstereyim.
Aa, tamam, bütün ekmek istiyorsun. Tamam.
Evet Aysima hadi bakalım. Heh.